Hadouken! <laughs> Hadouken! Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Hadouken! Ben Gök Plus Plus Oyun Pros'a hoş geldiniz. Bir Hadouken çekerek videoya girmek istedim. Yine bir kutu açılım videosuyla karşınızdayım. Küçükken gerçi buna Aduket, herif Aduket çekti lan falan filan diyorduk da neyse, büyüyünce onun Hadouken olduğunu öğrendim. Japonca bir kelime sanırım. Arigato gibi bir şey olsa gerek. Neyse. Şimdi ne yapıyoruz bugün arkadaşlar? Bugün kanalda daha evvel hiç açmadığımız türden bir oyun aygıtı açacağım. Biliyorsunuz kanalımda bir sürü direksiyon, pedal, ondan sonra vites bilmem ne falan filan açtık. Gamepad'ler açtık. Disney Infinity'ler, Toys to Life'lar, Skylanders falan filan bir sürü şey açtık. Mikrofon testleri yaptık, kutuları açtık falan filan. Ama hiçbir zaman bir tane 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 gözleri var. Yok lan, öyle de değildi o şarkı. Ha, tane tane benleri var yüzünde. Şu anda mutluyum anlayacağınız üzere. Neden? Çünkü çok kaliteli olduğuna inandığım bir fight stick açıyorum arkadaşlar. Bildiğimiz gibi zamanında Atari salonlarında bilmem ne de falan bayağı bir para yedirdik bunlara. Ya bu şekilde oynayabilmek için Street Fighter 2'lerde veya normal 1. Mortal Kombat'ta falan. Artık PlayStation 4 için de çok kaliteli bir fight stick çıktı ve ben de bunu karşınızda şu anda gözlerinizin önünde açmak istiyorum arkadaşlar. HORI markasının ürünlerinden bir tanesi bu. RAP4 Real Arcade Pro demek olmuş oluyor arkadaşlar. Yani bizim Atari salonu dediğimiz yerlere bunlar arcade diyor bildiğiniz üzere. İşte aynı Real Arcade Pro derken işte profesyonel arcade Atari salonlarındaki gibi falan demek istemişler herhalde adamlar. For the PlayStation 3 and PlayStation 4 and 3 systems yazıyor. PlayStation 4 ve 3 için çalışıyor. Aynı zamanda çok önemli bir olay var arkadaşlar. Bu dangalaklar niye buraya yazmamış bilmiyorum ama PC için de çalışıyor. Yani Steam'de aldığınız bütün dövüş oyunlarını bu muhteşem Fight Stick ile kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi HORI firması bu konuda bayağı ünlü bir firma. Japon firması diye tahmin ediyorum. Kutumuzun üst tarafında ürünün kodu yazıyor. Tekrar Hori'nin logosu falan var. Bu tarafta neler varmış hemen bakalım. Hori Original Hayabusa Joystick. <laughs> Bu Japonlar da öyle konuşuyor. Hayabusa falan filan diye. Orada niye böyle bir hareket yaptım onu da bilemeyeceğim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ancak hani nasıl geçirdim lan adama Street Fighter'da falan dermiş gibi. İşte input load cut by... <laughs> Abi Japonlar öyle konuşuyor. Ne yapayım? Herifler bir kelimeyi bitir...
Herifler kelimeyi böyle bitiriyor yani. Her cümle, her kelimeyi değil de her cümleyi bitirişlerinde ulan nasıl koydum sana? Ulan otobüsü nasıl da kaçırdın be otobüsü? Ulan herifler ne yapmış be? Ulan yemekte iyi pide yedik be falan filan şeklinde konuşuyorlar adamlar. Benim yapacağım bir şey yok. Neyse, HORI Original Hayabusa Joystick diyor. Bu Hori'nin kendisinin Hayabusa diye bir şeyi var. Artık modeli diyelim. Hem düğmeler hem de joystick Hayabusa'ymış arkadaşlar. Bildiğiniz üzere veya şimdi öğreneceğiniz üzere daha ziyade arcade salonlarında, yani Atari salonunda bu Sanwa denen şeyin, firmanın düğmeleri kullanılıyor. Daha popüler ancak Hayabusa da bayağı kaliteliymiş. Araştırdım. Super slim design for quicker response and actuation diyor. Actuation diyor. Evet, yani çok slim, çabuk basılıyor falan, fazla hareket etmiyor yukarı aşağı falan, daha çabuk basmanızı sağlıyor falan filan diyor. Ondan sonra bakalım burada ne diyor? Standart button diyor, Hayabusa button diyor. İki düğme arasındaki farkı göstermeye çalışmışlar amcaoğulları. İşte standart daha yüksek, Hayabusa daha alçak diyor. Tabii bunun avantajları olduğu gibi dezavantajları da olabilir arkadaşlar. Ne olabilir mesela dezavantajı? İster istemez yanlışlıkla basabilirsiniz yani. Çok oynamayı bilmiyorsanız. Ki ben de zaten öyle Fight Stick'te çok da süper oynarım, herkesi döverim falan filan gibi bir iddiam yok zaten. Designed by HORI in Japan ama made in China diyor. Zaten her şey China'da yapılıyor. PlayStation buraya yazmışlar PC diye gördüğünüz üzere arkadaşlar. PlayStation 4, PlayStation 3 ve PC için çalışıyor diyor. PlayStation 2 için garantili değildir. Çalışmayabilir diyor. Hala PlayStation 2 kullananlar var mı bilmiyorum ama çalışabilir diyorlar yani herifler. Beyler biz test etmedik. Siz sokun deneyin, çalışabilir, çalışamayabilir. Sokun çalışır falan filan şeklinde. Ondan sonra System Requirements'ta da tabii ki Windows 8.1, 8, 7, Vista hepsinde çalışıyormuş yani. Tabii 10'da da çalışır. Genelde 8.1'de 8'de çalışan her şey 10'da da çalışıyor ve de direktman USB porttan giriyor arkadaşlar. Burada bir takım özellikler var. İşte aletin boyu ne kadar, eni ne kadar, yüksekliği ne kadar, ağırlığı ne kadar. 2.2 kilodu ağırlığına. Bayağı güzel yani ağırlığı. Çünkü bunlar biliyorsunuz haşırt diye masada oturması gerekiyor. Ondan sonra kablo uzunluğu 3 metre. Stick lever, ondan sonra işte o Hayabusa, Hayabusa. Turbo settinglerde de işte saniyede 5, 12, 20 kere basabiliyor falan filan diyor. Beveled edged for improved feel and execution diyor. Köşeleri böyle şeyle eğimli falan filan diyor. Eliniz daha rahat dursun falan filan diyor. Neyse artık lafı da fazla uzatmayalım arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi. Nerede lan benim o bıçağım? Her zaman olduğu gibi dedim. Bıçağı bir yerde bırakmışız. O yüzden şuradan bir bıçak alacağım ben veya makas varmış burada.
Şu şekilde açıyorum arkadaşlar. Bu arada bunu açmadan evvel bir şey göstermek istiyorum. Bu şimdi HORI firmasının çok güzel kaliteli RAP 4. Bu da bu Fight Stick'in en büyük rakibi Mad Catz firmasının. Bu da yine lisanslı ürün arkadaşlar. Bunu da videolarımızda bulabilirsiniz eğer linklere bakarsanız. Street Fighter 5 özel tasarım Arcade Fight Stick Tournament Edition TE2 Plus. Yani bu da çok kaliteli bir şey. Ben şimdi niye iki tane aldım? Tabii ki değişik değişik düğmeleri falan test etmek için, aynı zamanda kanalımızda hakikaten dövüş oyunlarıyla ilgili arkadaşlar varsa onlara elimden geldiğince bu konularda bir rehber olabilmek için sizin için çiğ tavuk bile yerim arkadaşlar. Yani çiğ tavuk hiç yemedim ama yemeği deneyebilirim. Lütfen yorumlarda yazın çiğ tavuk ye abi diye. Ben de yiyeyim. Evet, şimdi neyse lafı fazla uzatmıyoruz. Dediğim gibi bu Steam'de linkini falan koyarım ben. Aynı zamanda videolarımıza kutu açılımı playlistimize bakarsanız arkadaşlar orada görebilirsiniz zaten koyduğum zaman. Bu da zor olacak. Ben gidip şu maket bıçağımı alayım. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada ister istemez bir şey kanıtlamış oldum arkadaşlar. Her işin aleti kendine abi. Mesela şimdi şu makasla uğraşıp duracaktım. Maket bıçağıyla 2 dakikada hallettik. Bu da demek oluyor ki bu dövüş oyunlarını işte ne bileyim Mortal Kombat, Street Fighter, Injustice, Tekken, Soul Calibur, ne bileyim King of Fighters var, Art of Fighting, 1000 tane dövüş oyunu var. Benim çocukluğumdan beri çok sevdiğim şeyler. Adam gibi oynamak istiyorsanız böyle bir Fight Stick alabilirsiniz. Şimdi heyecanlı bir şekilde açıyorum arkadaşlar. Bu kutu açma olayına da hastayım ya. Vallahi billahi hayatımın en büyük hobilerinden bir tanesi açıkçası. Kutu verin açayım beyler, ne yapayım ya. Ve de bayanlar. Aramızda izleyen bayan arkadaşlar var mı bilmiyorum. Yorum altına yazsınlar abi ben bayanım falan filan diye. Ben de dövüş oyunlarını seviyorum. Böylece bilelim. Yoksa beyler diyorum. Evet. Wow. <laughs> Genelde bir şeyi çok beğendiğimde ya oha diyorum ya da vay veya vaş diyorum. Bunu da izninizle vay demek istiyorum. Çünkü acayip kaliteli bir şey geliyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Ben hazırım. Oha lan. <laughs> Of abi bu ne? Ulan bu ne ya? Herifler harika yapmışlar. Hadouken! Hadouken! Tabii bunu şu şekilde oynayanlar var. Şu şekilde oynayanlar var. Şu şekilde oynayan var mı? Ulan onları da görmüştüm ben hatta. Hakikaten var, bu şekilde oynayanlar da var. Ben genelde şu şekilde oynarım hocam. Şöyle oynayanlar var. Şöyle oynayanlar var mı bilmiyorum ama söyleyin, oynamasınlar öyle. Şimdi hemen aletimizin ne olup ne olmadığına bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi tabii ki Fight Stick'lerde sol elimizle directional şeyi, joystick kullanıyoruz.
Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şimdi bu oktagon yani sekizgen şeyler oluyor bunların altında. Hadouken falan, Hadouken dedim gene bak çocukluktan kalma. Hadouken'i çekerken yani daha biraz kolay oluyor. Bunda ise 6 kare, yani şöyle köşeyi de hissetmiş oluyorsunuz. Diğer öteki stick'te köşeyi emin değilim ama öteki stick oktagon olabilir. Tam olarak emin değilim. Ancak ve ancak bunun altını açarak orayı değiştirerek istediğiniz bunu bayağı bir modifiye yapabiliyorsunuz. Yani düğmeleri değiştirebiliyorsunuz. Buna LED seti şeyi takanlar var, ışıkları takanlar var. Ben açıkçası bende iki tane olduğu için pek değiştirmeyeceğim. Bir tanesi öyle beyaz ve değişik Sanwa düğmelerle kalsın. Bu da Hayabusa düğmelerle kalsın. Canım bunu istediğimde bunu oynarım. Diğerini istediğimde diğerini oynarım. Şu anda düğmeleri test ediyorum arkadaşlar. Hakikaten diğer şeylerden, diğer düğmelerden çok daha kolay basılıyor yani bunlara. Tabi dayak yerken böyle bayağı bir canım lan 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 vur oğlum vur lan şakşırt haşırt diye falan. Neyse şimdi bildiğimiz 4 tane PlayStation düğmesi arkadaşlar. Tabi kare, üçgen, X ve yuvarlak. Onun dışında R1, L1, R2, L2 ve de Options düğmeleri burada var. Assign Mode ve Turbo Mode burada LED ışık olarak gösteriyor arkadaşlar. Şurayı şurada görüyorsunuz. Share, ondan sonra F-Switch, Turbo, L3, R3 diyor. O yüzden hemen bu tarafa bakıyoruz ve de o düğmeleri görüyoruz arkadaşlar. Burada ne var? Share düğmesi. Ondan sonra bir sürü profil için sanırım ve de turbolar için. Evet, turbo düğmesi 5, 12, 20 yazıyor. Ondan sonra on off düğmeleri falan. O tür şeyleri buradan ayarlayabiliyoruz. Turbo düğmesi burada bir tane daha var. Demek ki bunlar başka bir şeyler. Ben ne diyorum lan? Bunlar ne? Bunları tabii ki kılavuzunu okumak lazım. L3, R3 ve de PlayStation düğmesi de burada arkadaşlar. Yani bunlar açıkçası sanırım yanlışlıkla basmayalım diye. Daha doğrusu yanlışlıkla basmak demeyelim de hani pek fazla kullanmadığımızdan dolayı dövüş esnasında böyle kenara saklanmış. Ayrıca şöyle de bir çentik yapılmış, rahat taşıyalım diye. Çok hoş olmuş bence. Şöyle güzelce taşınıyor. Ağırlığı da çok hoş ya stick'in. Dediğim gibi, daha doğrusu demin gördüğüm gibi 2 kilo masaya koyduğunuz zaman, elinizi de üstüne koyduğunuz zaman haşırt diye oturuyor yani. Şuralara ayna gibi yapılmış. Çok hoş olmuş. Parmak izini tutacak mı tutmayacak mı bilmiyorum. Ancak mat olsa belki de daha iyi olabilirdi. Ancak bu kadar alacalı bulacalı olmazdı. Açıkçası şu anda bu aleti neredeyse öpmek istiyorum lan. Çok güzel öptüm. Dudak izlerimi şurada görüyorsunuz. Alet çok harika bir şey. Çok beğendim. Şu anda şu videoyu bitirsem de şununla gidip bir Mortal Kombat oynasam diye bayağı bir heyecanlanıyorum. Şimdi bu tarafta ne var? Bu tarafta hiçbir şey yok arkadaşlar. Şu tarafta ise PlayStation'da kullandığımız bayağı popüler olan bir şey Touchpad. PlayStation Touchpad'in hemen hemen aynısı gibi aynı zamanda da basabiliyoruz. Yani zaten touchpad'lerde de sağ sol olayı da var ekstra düğme olarak. Ama touchpad olarak kullanabiliyoruz. Şimdi bunun şeyi ne olabilir diyeceksiniz.
Ne avantajı var? Sanırım bazı oyunlarda mouse olarak kullanılabiliyor bu. Tam olarak emin de değilim de sanırım öyle bir şey. Şimdi kablosu nerede hocam bunun diyeceksiniz. Kablosu da burada arkadaşlar. Gördüğünüz üzere harika bir tasarım. Yani oynamadığınız zaman kabloyu buraya tıkıyorsunuz. Pat diye kapatıyorsunuz. Herhangi bir şey olmuyor yani. Bir alet tertemiz gözüküyor. Şimdi ben bu düğmelere basarken hakikaten bunlar daha şey demiştim. Nereden biliyorum? Ben de tabii ki <laughs> Fight Stick 3 vardı <laughs> arkadaşlar. Lan bende de ne kadar çok alet var ben de anlamıyorum. Zamanında almışız işte, ev alet dolu arkadaşlar. Taşınırken lan kutuya doldur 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 amma çok oyun aleti var. Ben de şaşırdım. Bütün bu opsiyonları buradan biliyorum işte. Slow, normal, fast, turbo switch falan burada var. Home düğmesi, L3, R3 falan filan. Şunun topu biraz daha küçük gibi. Şu mekanizma aynı olmuş. Ama bu düğmeler açıkçası şunun kadar kaliteli değil. Yani şunu parmağımın ağırlığıyla bile basılıyor şu anda. Ve de bu pembe, mor falan herhalde biraz bayan arkadaşlar için yapılmış. Çünkü şu renkleri açıkçası bir erkeğin seveceğini zannetmiyorum. Şunu kadın olsam ayak parmaklarımı oje olarak kullanırdım. Şunu ruj olarak kullanırdım. Şunu bikini olarak kullanırdım. Şunu da don olarak kullanırdım. Yani öyle değişik renklerle dolu bir şey. Alet. Ayrıca altında 4 tane ufak şey var. Kauçuk şey var kaymasın diye. Buna kıyasla buna baktığımızda, yani HORI 3 Fighting Stick'ten sonra buna baktığımızda herifler buraya hayvan gibi iki tane kauçuk şey yapmışlar arkadaşlar. Bayağı da şey. Tabii bu kağıt olduğu için bu masada pek bir şey deneme falan olmuyor. Çünkü kağıt üzerinde durmaz yani. Yani yapışmaz. Gene de yapışıyor lan. Oraya bile yapışıyor ki normal bir masaya, tahtaya falan filan koyduğunuzda veya işte laminat falan filan herhangi bir değişik kağıt olmayan bir masaya koyduğunuzda zaten bütün masalar kağıttır lan. Kağıt olmayan <laughs> masa. Yok, bende de özel kağıt var işte beyaz background yapayım diye. Normalde zaten kağıttan bir masa olmaz. Ancak hiç kaymayacağını tahmin ediyorum. Evet, kanalımda arkadaşlar Street Fighter, Mortal Kombat gibi serilere başlamayı düşünüyorum. Injustice 2 çıkıyor, onun serisine başlamayı düşünüyorum. Tabii ki kariyer modunda kısacana karakterlerin hikayesini bitirene kadar daha sonra online'a girmeyi düşünüyorum. Aynı zamanda benim en çok sevdiğim dövüş oyunlarından biri olan, sanırım Mortal Kombat'tan sonra en çok şeyi severim abi. Soul Calibur'u severim. Ancak maalesef hala PlayStation 4'te bir Soul Calibur oyunu çıkmış değil. En son PlayStation 3'te bununla bayağı bir oynuyordum işte öteki Fighting Stick'le. Ancak Soul Calibur 5'ti sanırım en son. Soul Calibur 6'yı bekliyorum artık şeyde. PlayStation 4'te mutlaka bekliyorum. Ancak tabii sadece PlayStation'ınız yoksa bunun en önemli özelliklerinden biri demin dediğim gibi arkadaşlar aletin PC'de de çalışması. Yani dövüş oyunlarını sevmiyorsanız bile belki benim gibi retro oyunları seviyor olabilirsiniz. Sonuçta ben 7 yaşında Commodore 64 ile başladım bu olaya.
Ne bileyim. Mesela Pac-Man. Pac-Man'i bununla oynamak çok daha zevkli abi, tuşlarla oynamaktan veya gamepad'le oynamaktan. Pac-Man dediğim böyle bir şeyle oynanır. Ne bileyim, Donkey Kong bilmem ne. Yani çocuklukta oynadığımız o Commodore'larda, Amiga 500'de veya o PC'nin ilk dönemlerinde oynadığımız mesela Golden Axe diye bir oyun var abi. Golden Axe'ı ben bununla oynamayı yeğlerim. Veya Final Fight vardı. Double Dragon vardı. Bunları hatırlayan arkadaşlar var mıdır benim yaşlarımda olan bilemiyorum ama bunlar bizim çocukluğumuzun retro oyunları. Ben açıkçası bunun PC'de çalışmasını biraz da o yüzden daha doğrusu ben istemedim de yani PC'de çalışmasını biraz da o yüzden beğendim. Çünkü o retro oyunları da artık ben bununla oynayacağım ve o çocukluğumdaki bütün o Atari salonlarındaki hatıralarım tekrar geri gelecek. Yani o yüzden bu alet bence harika olmuş arkadaşlar. Siyah. Maalesef parmak izlerini gösteriyor yalnız şöyle yaptığımda. Ama ben zaten temiz adamımdır. Bunu temiz tutarım ben. Arada sırada temizlerim pazar günleri. Temizlik yaptığımızda falan. RAP4 Real Arcade Pro 4 harika olmuş arkadaşlar. Son videoyu bitirmeden önce bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. O da şu ki bunun RAP 5 diye bir modeli var. Sadece Japonya'da satılıyor arkadaşlar. Sadece Japonya'da satılıyor dediğim gibi. Diğer ülkelerde yok. Ancak Japonya'dan getirtebiliyorsunuz. Ancak ve ancak okuduğuma göre onu da bilgisayarınıza takınca RAP 4 diye gözüküyor. Yani açıkçası aynı alet, onun tek bir farkı var. Şu joystick düğmeleri biraz daha yakın. Yani şu şekilde oynuyor herhalde Japonlar. Falan filan diye. Yani buradan bütün Japon arkadaşlarımız varsa hepsine galp atıyorum. Japonlara galp atıyorum. Türklere de tabii ki hepimiz Türk'üz. En azından Türk'üz, doğruyuz, çalışkanız. İzleyen arkadaşların çoğu Türk. Azerbaycan Türk'ü arkadaşlar var. Türkçe kanalımız var. O yüzden tabii ki ne mutlu Türk'üm diyene diyorum. Japonya, Türkiye falan olay iyice karıştı lan. Ben şu anda Mortal Kombat açmak istiyorum dediğim gibi. Bu video burada bitsin arkadaşlar. Aletle ilgili sorularınız varsa video altına yazabilirsiniz. Ha bu arada alet ne kadar abi diyeceksiniz. Ben 150 dolara aldım aleti. Amazon.com adresinden aldım arkadaşlar. 150 dolar. Bence uygun bir fiyat. Tabii herkesin bütçesi farklı ancak bence yani şu alet PlayStation 4 ve özellikle PC'de çalışacağı için bu alet 10 sene gider abi. 10 sene. Ona böyle senede 15 dolar, ayda 1 dolara denk geliyor. Şu muhteşemlik ayda 1 dolara bence çok ucuz. Şimdi aletin bir dezavantajı var arkadaşlar. Videoyu bitirmek üzereydim ama bitiremedim. Diğer sticklerde, diğer bazı sticklerde bu şeyde olduğu gibi, Street Fighter TE2 Plus'ta olduğu gibi Bazıları böyle vup diye böyle açılıyor. İşte içini bayağı bir modifiye edebiliyorsunuz. Çok daha rahat bir şekilde. İşte ne bileyim artwork'ü değiştiriyorsunuz. Buraya istediğiniz resmi koyuyorsunuz falan filan. Bunda öyle olaylar yok arkadaşlar. Bunda içini açmak isterseniz direktman şuradaki vidaları kaldırmanız gerekiyor. Onu yapınca da garantisi gidiyor aletin. O yüzden ben zaten açmayı düşünmüyorum dediğim gibi. Çünkü alet zaten tank gibi bir şey gibi gözüküyor. Ve de diğer Mad Catz versiyonu olanını açıp oynayacağım onu. Değiştireceğim düğmelerini falan. Bu da böyle duracak. Artık olmazsa bunu PC masasında tutarım. Ötekini PlayStation 4'e bağlarım devamlı. Bilemiyorum arkadaşlar. Kanalımızdaki dövüş oyunlarını izlerseniz artık bunu oynarken ki, bu aleti kullanırken ki videolarımda göstereceğim sizlere. Dediğim gibi dövüş oyunlarında o kadar iyi değilimdir ama önemli olan eğlenmek ya. Yani önemli olan bence oyunlarda kastırıp sinir hastası olmak değil, önemli olan eğlenmek. Yani bence ben hayatımı o şekilde yaşıyorum en azından, eğlenerek. Buradan hepinize aynı şeyi tavsiye ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum arkadaşlar. Eğer dövüş oyunlarına ilgiliyseniz şu anda henüz takmış değilim ama aleti çok beğendim şu anda. Bunu mutlaka öneriyorum sizlere. 1-2 ay sonra bunu bayağı bir kullandıktan sonra diğer Mad Catz Fight Stick'i de kullandıktan sonra ikisinin kıyaslamasını yapacağım. O videoyu da kanalıma postalayacağım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize her zaman olduğu gibi çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Gök Plus Plus loves you baby diyorum. Hadouken diyorum ve videoyu bitiriyorum. Hadouken. <laughs> Şimdi aleti açıyorum. Wash demeye hazır mıyım? Tabii ki ben her zaman wash demeye hazırım arkadaşlar. Wash. <laughs> Şimdi vay lan. Of ağır da ha. Ana. Olay bitmiştir abi. Vallahi billahi olay bitmiştir. Ulan harika bir şey. Direktman Aventador olmuş. Şimdi bir dakika. Şunu biraz yaklaştırayım ben zoom'u. Daha doğrusu zoom'u yaklaştırmayayım da kameranın zoom'unu şey yapayım. Hatta biraz da şöyle yapalım. Şu şekilde. Daha iyi gözüksün. Evet. Şimdi isterseniz ilk olarak bu çantasına bakalım arkadaşlar. Bu çantada ekstra parçaları koymak için şurada gördüğünüz üzere çok güzel.